Hem sayıyı artırıp hem de verimliliği artırmak gibi de bir çabamız var.
Tarım Orman Bakanı Vahit Kirişçi, su ürünleri ihracatının 2022'de 1.7 milyar dolar olduğunu söyledi.
62 bin ton olan 2002 yılındaki üretim miktarımız değerli arkadaşlar 2022 sonu itibariyle 525 bin tona yükseldi ve yine 62 bin tonun ne kadarlık bir ihracat olursa olsun ne anlama geleceğini tahmin edebiliriz. 1 milyar 700 milyon dolarlık su ürünleri ihracatını gerçekleştirdik. Tek başına su ürünleri alanında 1.7 milyar dolarlık bir ihracatı gerçekleştirdik. Peki toplam ihracatımız ne oldu? 29.9 milyar dolara yükseldi. Hani biraz daha kendimizi zorlasak, şu 2002'de devraldığımızda 36 milyar dolarlık tüm sektörlerdeki ihracatımızın neredeyse karşılığı olan 36 milyar dolara inşallah bu yılın sonunda da yaklaşmış olacağız.
Türkiye Yüzyılı Zirvesi Para Sohbetleri programında konuşan Kirişçi, tarımda planlı döneme geçeceğiz diyerek bunun önemine dikkat çekti.
Planlama mutlaka olmalı ve bu çerçevede de çalışmalarımız büyük bir hızla ilerliyor. İnşallah 2023'te başlayan Türkiye'mizin, Cumhuriyetimizin 100 yılını geride bırakırken Türkiye yüzyılına kapı araladığımız böyle bir yılda inşallah şu anda meclisimizde olan bir mevzuat çalışmamız var. İnşallah Gazi Meclisimizin bu çalışmaya vereceği destekle tarımda bir planlı dönem, hani yıllarca konuşuldu ya, tarımda bir planlı döneme geçmiş olacağız. Tarla sahibinin, ahır, ağıl, kümes sahibinin kendi isteğine göre değil, bizim onların ne üretmesini istediğimizden hareketle bir planlı üretimin gereği olarak üretim yapmalarını sağlayacağız.
Planlı tarım uygulaması sözleşmeli üretim modelini beraberinde getirecek.
Yine bu planlamanın olmazsa olmazı değerli arkadaşlar, hep şeker pancarı üretimiyle ilgili biliriz, sözleşmeli üretim modeli. Bu çok önemli. Çünkü sözleşmeli üretim aslında alıcıyla satıcıyı bir araya getirip, kardeşim sen nasıl ürün üretilmesini istiyorsun veyahut da sen benden nasıl bir ürün istiyorsun diyen üreticiyle bunu almak isteyen tüccar olabilir, sanayici olabilir, kim olursa olsun talep eden taraf bir araya gelip bir mevzuat, bir sözleşme ve bu sözleşme tarafların hukukunu gözeten, her türlü olumsuzluklara karşı hak ve hukuku koruyan, kollayan bir sözleşme olarak inşallah gündeme gelmiş olacak. Bu da Gazi Meclisimize havale edilen bizim metinlerimiz, o taslaklarımız, taslak çalışmamız arasında yer alıyor.